Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma tekrardan videolarımıza hoş geldiniz. Panda, Pamukcum. Pardon yanlış oldu. Tosuncum. Oğlum hep karıştırıyorum bunları. Ne yapıyorsun Tosun? Tosun kapı ağzına yatmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu Tosun'a lütfen abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Yorum yazmayı da unutmayalım güzel kardeşlerim. Tosuncum. Canım ciğerim. Bunların karınlarını doyurdu. İçeride savaş çıktı. Ay! <laughs> İçeride savaş çıktı. Bak bak bak. Zilliyi peşliyor zilliyi. Şu panda var ya, şu panda zilliyi dövüyor mu lan? Ne yapıyorsun lan zilliye? Ha? Ne işin var senin zilliyle? Ha, Pamuk da geldi. Zilli de burada. Zilli ne yapıyor bu aşkım sana? Ha? Ne yapıyor sana? Döveyim mi onu? Zilli acıkmış. Tabi zilliyi o kadar peşliyorlar. Acıkmaz mı? Acıkır tabi. Bir rahat vermiyor zilliye. Dövüyor dövüp duruyor. Ha Pamuğum söyle. Arkadaşlar bu aralar Pamuk evde yer arıyor. Yani yerdeyken <laughs> yavrulayacak. Büyük bir ihtimal hamile diye tahmin ediyorum. Çünkü yavruyken, yani hamileyken neler yaptığını biliyorum evde. Hep böyle kuytu köşe bir yerler arıyordu. Yatağıma girip yatağımda uyuyordu. Lan şu zilliyi rahat bırak. Yatağımda falan yatardı. Şimdi aldım içeri, her yere geziyorlar. Dolaşsınlar, gezsinler dedim bugün. Sabahtan beri yaramazlık yapıyorlar. En son dedim bari şunları bir videoya alayım. Madem böyle şımarıyorlar ediyorlar. Lan ne yapıyorsun? Dedim şımarıklıklarını görün. Bak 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 bak. Bak zilliye bak. Zilli pandaya o kadar kızmış ki gel Tosunum. Anlatamam yani. Tosun bu arada sırtıma çıktı gene. Bak bak bak. Bak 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 bak. O kadar rahat. Keko gibi değil mi bak? Aynı kekolar gibi böyle. <laughs> Tosunum. Tosun benim sırtımda şu an arkadaşlar. Heh. Bir yiyorlar, bir şey yapıyorlar. Kafalarına göre takılıyorlar, oynuyorlar. Kapılar açık. Kendi kapımı kapattım. Ah, panda ile zilli birbirine girdi şimdi. Manyak bunlar ya.
Bu aralar tam şey aylarındalar arkadaşlar. Yani hepsi gergin. Böyle zilli, böyle hayvanların bazen bir gergin anları oluyor. Bazen böyle mutlu oldukları, gergin oldukları, üzgün oldukları anlar oluyor. Şu an Zilli gerçekten çok gergin. Yani elime bile aldığım zaman böyle hemen bana miyavlayıp hırıldamaya başlıyor. Bana bile yani. Tabii bir şey yapmıyor da miyavlamaya başlıyor yani beni bırak diye. Bu arada Tosun sıfatımda olduğu için oy onu öpüyorum şu anda. Oh. Bakalım ne yapıyorlar. Bir dakika flaşımızı açalım. Lan! Burada çamaşırlar falan var arkadaşlar, size göstermek istemiyorum. Lan! Neredesiniz? Bak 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 bak. Yakalandın. Zilli yakalandın. Zilli. Dan dan. Dan dan. Dan dan. Dan dan. Dan dan. Zilli. Tipe bak ya Rabbim, yatmış buraya ya. Sen ne yapıyorsun burada Zilli? Ne yapıyorsun Zilloş? Gözleri nasıl parlıyor flash'tan. Şuranın ışığını yakayım da bari flash açmayayım. Gözlerine zarar. Ne? Ne? Ne oldu? Ne oldu tombik pompikler? Panda sırtımda geziyor. Bunlar bu tarafta miyavlıyor. Ha ha. Bak bana sürtünüyor bak. Ha söyle aşkım. Ne istiyorsun? Ne istediğini de bilmiyorum ki. Yemeği var. Kendini sevdirmiyor. Sevmeye çalışıyorum. Sevdirmiyor. Ne yapayım şimdi? Baba baba. Baba. <laughs> Ha, ikisi de yattı. Baba. Hiç anlaşamıyorlar ya. Küçükken anlaşıyorlardı da büyüyünce hiç anlaşamadılar. Aha. Aha. Biraz heyecan yarattı. Ne oluyor? Baba baba baba. Baba ne yapıyorsun sen orada? Senin halının altında ne işin var? Ya o kadar oyuncak yer arıyorlar ki hiç sormayın ya. Bir tanesi de benim sırtımda.
Bak şimdi. Bak. Bir tanesi de böyle sırtımda. Tosun. Keyfin yerinde mi? Baba. Tosun. Keyfin yerinde mi? Ha? Şöyle göstereyim. Tosun. Bak bakayım bana. Şşt. Tosun. Bebek gibi tutturuyor kendini ya. Hiç sor. Tosun bana bak bana. Şşt. Tosun. Bana bak. Şşt. Allah'ım. Aşağı izliyor. Bana bak. Ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Aşağı izliyor. Şu manyakları izliyor. Nerede onlar? Ha, burada bir tanesi. Motora odaklanmayın arkadaşlar. Motorun evde ne işi var demeyin. Anlatmaya gerek yok. Tosuncuğum. Panda. Hah, indi be. Ay kolum yoruldu yemin ediyorum ya. Bebekten de ağır ha. İşte bebek gibi tutuyorum. Ne? Dışarı mı çıkacağım? Bunlar herhalde tuvaletleri falan var arkadaşlar. Bir dışarı böyle bir kapıyı açayım bakayım. Heh, bak al, hemen dışarı çıktı. Hemen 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 ikinci de çıktı dışarı. Bugün yağmur yağdı Bursa'ya. Ne oldu? O kap da bozulmuş. Git tuvaletini yap hadi. Ha, pamuk da çıktı. Allah arkadaşlar, Bursa'da hava güzel. Yani bugün lodos ve yağmur vardı. Normalde. Zilli. Bak yatmış oraya bak. Aşkış. Bebişim. Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Gözünde de çapak mı var? Ne var? Gözündeki çapağı alayım mı? Alacağım, rahatı bozulacak. Ha? Gözündeki çapağı alayım mı? Sıfatını yediğim. Ha? Dur bakayım. Dur. Tamam aldım aldım hadi. Hemen bak, hemen miyavlama şey yapmaya başladı, gördünüz mü? Elimi sürdüm hemen yapıyor. Daha demin bana sokuluyordun. Sev beni sev beni diyordun. Ne oldu? Bilgisayarın başına geçtiğim anda hemen böyle kucağıma gelmeye çalışıyorlar. Kendilerini sevdiriyorlar sevdiriyorlar. Sonra doyunca da bana hırıldayıp mırıldıyorlar. Sıfata bak. Yerini buldum valla. Oh mis. Sizin rahatlıktan ben de istiyorum. Kuyruğu hep oynuyor zaten. Hep böyle kuyruğu oynar. Hiç durmaz. Canlar videoya like atıp abone olmayı lütfen unutmayalım güzel kardeşlerim. <clears throat> Ponçiklerimiz.
Turgut abi Pet Shop mama aldığım yer. Bunlara arada güzel güzel hediyeler veriyor. Mamalar falan veriyor. Hatta bugün şöyle göstereyim. Şundan vermişti. Daha vermedim tabi de. Hediye olarak yanımda verdi. Şu Pro Life'a geçtim arkadaşlar. Anam mamam düştü. Yaş mama dedim ya. Yaş mama bunlara geçtim arkadaşlar. Proline. Pro Life mı? Lean mi? Buna geçtim. Bak ciğerli var. Bir de kuzu etlisi var. Diğerlerini verdim biliyorsunuz. Dana etlisini falan filan. Şöyle burası da bizim tabii ki de yayın yaptığımız yer. Cumartesi pazarları burada yayındayız. Suyumuz burada. Nevalimiz burada. Birazcık karışık buralar. Peçete falan filan. Oluyor, olabilir öyle şeyler. Meyvelerimiz burada. Çoraplarımız altta. Çaktırmayın. Yani burası da böyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay diyorum.
I think the girls with their nails done now.